Başkanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, sıkıntılı bir durum yaşandı. Ee, sağlık durumunu önce soralım Önder Batmaz'ın. Ee, bir de ne olduğunu bize anlatabilir misiniz? Herkes doğru bilgi edinsin.
Şimdi burada e, tabii Önder ya da e, Emel arkadaşımız da var işin içerisinde. Bu tamamen e, bir e, yani cana kasıt e, saldırısıdır. Orada kişi çok önemli değil. Çünkü oradaki bütün arkadaşlara saldırmış. Tamamen bir e, nasıl söyleyeyim size yani e, her neyse canlı canlı yayın yapıyorsunuz.
Canlı yapıyoruz.
Şimdi ben de biraz kusura bakmayın canım sıkıldı.
Tabii hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Şimdi e, bu adam bizim personelimiz. E, kendisi veterinerlik işlerinde çalışıyor. E, bizim başkan yardımcılarını suçlayarak sabah Kültür Sosyal'de gelip saldırıda bulunmuş. Bıçaklı saldırıda ve ölüm tehditleri. Yani galis küfürler, ölüm tehditleriyle saldırıda bulunmuş. Biz gereken e, hemen başsavcımızla ve emniyet güçlerimizle görüştük. Ve kendisini aldılar. Bir taraftan da şimdi adli süreç devam ediyor. Başsavcımız da sağ olsun konuya hemen dahil oldu. E, raporlar alınacak. E, sonuçta e, ucuz atlattık diyebilirim.
Sağlık durumu, sa- sağlık durumu.
Sağlık durumu hakkında küçük ufak tefek çizikler dışında Allah'a şükür çok büyük bir sıkıntı yok ama yani büyük bir e, faciadan döndük diyebilirim.
Evet. Ee, özellikle şey e, sosyal işlerde oldu dediniz. Neden oraya geldiğini biliyor musunuz? O neden oraya gelmiş? Veya orada rastlantı sonucu mu Önder Batmaz'a karşılaşmış?
Yok, görevlendirmesi Emel Başkan zamanında imzalandı diye Emel'e, e, Emel Çakaloğlu'na evet e, gelmiş.
Ha, önce Emel Hanım'a rastlanmış.
Orada sonra işte orada bir e, ne derler işte kavga yaşanınca herkes dahil olmuş işin içine. Ama e, gerekeni yapacağız biz. Yani
Şu anda bir sıkıntılı bir durum yok.
yok şu anda Allah'a şükür cana mala gelen, yani daha doğrusu cana gelen herhangi bir sıkıntı yok.
Peki.
Kusura bakmayın.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Ahmet Başkan da tabii oldukça üzüntülü o gerçekleşen olaydan ama gereken her şeyi yapacağını da ifade etti. Zaten gerekli bütün birimlere e, talimatları şu anda geçiyor. E, gereken yapılacaktır. Adli, adli işlem başlanmıştır. Ve bu, bu işle ilgili de gereken her şey hem hukuki süreç hem adli süreç e, devam edecek. E, tabii sıkıntılı bir durum ama e, şu anda iyi tarafı e, Emel Çakaloğlu ve e, Önder Batmaz'ın e, sağlık durumu iyi. E, ufak tefek çizikler dışında hiçbir şeyleri yok. E, son dakika bilgimiz bu şekilde bildirmiş olalım. Bizi takip etmeye devam edin. E, bilgiler elimize geçtikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz.